Yeni bir videodan hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlere en sakin beş kedi ırkını anlatacağım. Evet arkadaşlar, kediler bildiğimiz üzere bizim evde arkadaşlığımızı yapan masum, tatlı, sevecen, çok güzel canlılar. Tabii bunların da tüm hayvanlarda olduğu gibi farklı cinsleri, ırkları var. Ve ırklarına göre bazı karakteristik özellikleri var. Bu tabii her kedi ırkı için aynı değil. Örneğin yani mesela Misha bir British Shorthair. British Shorthair'de tamamen şunlar vardır desek yalan olur. Çünkü neden? Her kedinin bir de ayrı karakteri var. Kediler aynı zamanda bu karakterini de üzerinde taşırlar. Bir de etmen olarak yetiştirme tarzı var. Yetiştirme tarzı da kedilerin davranışları üzerinde çok etkili. Fakat yine de ırkların belirli karakteristik özellikleri bulunuyor. Şimdi isterseniz en sakin kedi ırklarımızı saymaya başlayalım. İlk kedimiz arkadaşlar İran kedisi. İran kedisi doğal yöntemlerle, doğal süreçlerle gelişen, insan eli değmeden gelişen ırklardan bir tanesi. Fakat dünya kedi güzellik yarışmalarında liderliği en çok elinde bulunan kedilerden bir tanesi. Böyle uzun bir tüy yapısına sahip, sanki üzgünmüş gibi bir suratı olan bir kedimiz. Gerçekten çok sakin kedilerden bir tanesi. Birazcık şahsına münhasır yapıları var. Evde kendi başlarına sakin sakin takılırlar. Sevdirmek istedikleri zaman gelirler, sevdirirler, etrafınızda dolanırlar, kucağınıza gelebilirler. Fakat bu tabii ki genellikle kendi istekleriyle oluşur. Ortalıkta koşturmayı falan aşırı derecede sevmezler. Oyunu tabii ki her kedi gibi çok severler. Fakat yaşı da ilerledikçe, yetişkin bir kedi haline geldikçe çok sakin bir hale gelir İran kedileri. Genelde sahibine ve çevresine zarar vermeyen uysal kedilerdir. Fakat bakımında büyük sorunlar vardır arkadaşlar. Bir kere ırkından kaynaklı belirli hastalıklara çok yatkınlar. Özellikle basık burunlu ırklar arasında olmaları onlar için çok büyük sıkıntı yaratıyor. Nefes problemleri, solunum problemleri yaratabiliyor. Ayrıyeten gözlerinden sürekli akıntı gelir İran kedilerinin ve gözlerin alt kısmında sürekli kahverengi bir tabaka olur. Oradan sürekli akıntı geldiği için gözlerini sık sık temizlemeniz gerekir. Belki her gün temizlemeniz gerekir. Ayrıyeten İran kedilerinin en büyük sorunlarından bir tanesi de tabii ki uzun tüyleri. Uzun tüylü kedilerde özellikle tüyler döküldüğü zaman o tüylerin arasında kalabiliyor ve birbirine dolanabiliyorlar, düğüm olabiliyorlar. Bu yüzden İran kedilerini çok sık taramak gerekiyor. Belki her gün taramak gerekiyor ki tüylerinin birbirine dolanması gibi durumlarla karşı karşıya kalmayın. Hem tüy bakımları birazcık zor, hem gözlerden dolayı bakımları birazcık zor. Sürekli ilgi göstermeniz gereken bir kedi. Bu sebeple İran kedisi sahiplenmeden önce sadece sakinliğe değil, bu gibi durumlara da bakmanız gerekiyor. O yüzden bir kedi sahiplenmeden önce tüm detaylarını öğrenirseniz sizin için çok daha güzel olur arkadaşlar. İkinci kedimiz en sakin kediler arasında exotic shorthair. Exotic Shorthair'ın de yüz yapısı olarak neredeyse İran kedisinin birebir aynısı. Fakat bu Amerika kökenli bir kedi ve kısa tüylü bir kedi. İran kedileri gibi tüylerinin dolaşma ihtimali çok fazla yok. Bu kediler de gerçekten çok sakinler, genelde çok hareketsizlerdir.
Ayrıyeten tipleri yine böyle hep üzgünmüş gibi, sanki canları sıkkınmış gibi durur. Çok yakın bir arkadaşımın, hem iş arkadaşım kendisi hem normal arkadaşım, exotic shorthair sahibi kendisi de. Onun tabiriyle exotic shorthair beslemek evde emekli bakmak gibi, yani kedi sanki emekli etmiş kendini, anlıyor musunuz? Yaşlı gibi dolanıyor ortalıkta. Tip olarak gerçekten güzel, sevecen, sakin canlılar. Fakat bunların da aynı İran kedisi gibi belli başlı hastalıkları var. Yine bunlar da basık burunlu ırklar ve nefes sıkıntısı yaşıyorlar. Ayrıyeten yine basık burunlarından kaynaklanan göz akıntısı oluşuyor. Yine onlarda da gözlerini sürekli her gün temizlemek gerekiyor. Ayrıyeten bu sakinliği sanki böyle güzel bir şeymiş gibi anlatıyoruz ama sakinlik çok güzel bir şey değil arkadaşlar. Kedi ne kadar hareketsizse hastalıklara, obeziteye o kadar yatkın oluyor. Hareketli kedi emin olun her zaman en iyisidir. Ha bizde de var işte, burada iki tane yatıyor. Hatta size durun şöyle kamerayı alayım göstereyim. Aha burada iki tane maymun yatıyor. Birisi hareketli, birisi hareketsiz. Bakın bu tam bir canavar. Enerjisi hiç bitmez. Şu sürekli yatar. Emin olun tekir olan hareketli kedim, yani Hüsrev çok daha sağlıklı bir kedi. Neyse, dediğimiz gibi exotic shorthair'de en sakin, en uysal kedilerden bir tanesi. O da canı istediği zaman gelir, kendini sevdirir. Kucakta yatmayı sever. Ortalıkta sakin sakin dolanır arkadaşlar. Öyle çok fazla dağıtma, koşturma falan göremezsiniz. Üçüncü en sakin ırkımıza geçecek olursak British Shorthair'ler ülkemizde çok bilinen, çok talep gören ırklardan bir tanesi. Şu mişik de hemen şöyle alalım. Gel kuzum, gel gel gel. Bu mişik de bir British Shorthair arkadaşlar. British Shorthair'ler de gerçekten çok sakin hayvanlar. Bu sürekli uyur, ortalıkta sakin sakin dolanır. Sadece böyle günün belirli saatlerinde kalkar. Hüsrev'le ortalıkta koşuşturur, hoplar zıplar, sonra tekrardan uyumaya devam eder. Gördüğünüz gibi zaten hareketleri de narin, minnoş, böyle prenses gibi bir şey. Videolarımı izliyorsanız zaten Mişe'ye hakimsinizdir. Ne kadar prenses bir kedi olduğunu herkes biliyor, değil mi kuzum? Değil mi aşkım? Böyle prenses bir kedi. Tabii ki bu kedinizin karakterine de çok bağlı. Bana Instagram'dan mesajlar geliyor. Mesela British Shorthair olup canavar gibi olan kediler de var. Sahiplerini cırmalayanlar, ısıranlar, onlar tabii ki istisna. Hem sizin yetiştirme tarzınıza bağlı olarak hem de kedinin kendi karakterine bağlı olarak bunlar da değişir. İnanın hepsi çok güzel. İnanın hepsi çok güzel hayvanlar. Irk da olsa, sokak kedisi de olsa inanın evde bir kedi bakmaya değer arkadaşlar. Mutlaka kediniz yoksa ileride tavsiye ediyorum. Neyse, en sakin ırklardan bir diğeri Scottish Fold ırkı. Scottish Fold ırkını buraya kattım çünkü e, gerçekten sakin kediler ama çok fazla sağlık sorunu olan kediler. Bu yüzden kedi sahiplenmemiş olan kişilere Scottish Fold sahiplenmelerini kesinlikle tavsiye etmiyorum. Özellikle başta eklem ve kıkırdak sorunları var. Onun dışında kalp sorunları, böbrek sorunları, birçok soruna çok fazla yatkınlığı olan bir ırk. Fakat bunların arasında en büyük kıkırdaklarındaki, yani eklemlerindeki sorunlar. Kediniz bir süre sonra yürüyemez hale gelebilir. Çok daha büyük sorunlarla karşılaşabilirsiniz ki kulaklarının kırık olması onları en tatlı yapan şeylerden bir tanesi, fakat kulaklarının kırık olması Bu eklem sıkıntısı yaratan genden dolayı kaynaklı. Yani onların kulaklarının kırık olması aslında bir hastalık diyebiliriz. Bu nedenle çok seviyorsanız Scottish Fold'u, ki British Shorthair ile birebir aynı tipteler neredeyse. Sadece Scottish Fold'ların kulakları kırık. Ben Scottish Fold yerine British Shorthair'i tercih etmenizi tavsiye ederim. En azından Scottish Fold'lara göre o gen hastalığı mevcut değil British Shorthair'lerde. Çok sakin yapıda, çok uysal yapıda olmalarına rağmen dediğim gibi tavsiye etmiyorum arkadaşlar. Diğer sakin ırklarımızdan bir tanesi, belki şaşıracaksınız. Aslında bir sürü sakin ırk var. Mesela Ragdoll var. Çok güzel bir kedi ama Türkiye'de birazcık az bilinmeyen kedi ırklarından bir tanesi. Onun dışında bir sürü kedi ırkı var fakat ben buraya sona ilginç bir kedi ırkı eklemek istiyorum. Sizin gördüğünüz fakat çok fazla tanımadığınız kedi ırklarından bir tanesi olabilir. O da Sfenks kedisi. Sfenks kedisi de gerçekten sahibine sadık, uysal hayvanlardır. Görüntüsü birazcık korkunç. Yani böyle bir böyle saldırgan, vahşi, böyle her an üzerinize atılacakmış gibi, vampirmiş gibi bir görüntüsü olabilir. Fakat öyle değil. Onlar da gayet sakin, uysal kedilerden bir tanesi. Bakımı birazcık zor. Tüysüz yapıda oldukları için birazcık daha ilgi gerektirebiliyorlar. Derisel problemlere, cilt problemlerine birazcık daha yatkın hayvanlar. Fakat bu videoda sakinliklerinden bahsettiğimiz için ben Sfenks kedisini de eklemek istedim. Şimdi beş tane kedi ırkı söyleyeceğim dedim ama size hadi sizi kırmayın, bir tane daha söylüyorum arkadaşlar. Birman kedisi. Birman kedisi de gerçekten çok sakin, çok uysal kediler arasında, ev hayatına gerçekten uygun kediler arasında diye yazar internet sitelerinde, fakat bence tüm kediler ev hayatına uygundur. Çocuklarla, ev halkıyla, insanlarla gayet uyumlu bir kedi Birman kedisi de ve dediğim gibi çok uysal, sakin kedilerin arasında. Son olarak eklemek istediğim şeyler, kedi sahiplendiğinizde yavru kediler her zaman hareketli olacaktır. Ortalıkta koşacaklar, oyun oynayacaklar, sağa sola tırmanacaklar. Gerçekten o enerjileri olacak. Kediniz büyüdüğünde zamanla sakinleşmeye başlayacak. Yani bir yaşına geldiğinde veya bir yaşını geçtiğinde zamanla o oturaklaşmaya başlayacak ve bir süre sonra çok sakin, uysal bir yapı alacak. Yani eskisi kadar ortalıkta koşturmayacak, eskisi kadar dağıtmayacak. Genelde vaktinin çoğunu uyuyarak geçirecek. Bu nedenle kediniz eğer yaramazsa ona birazcık zaman tanıyın. Büyüdükçe sakinleşecektir. Bu videoda size anlatacaklarım bu kadardı. En sakin beş kedi ırkını, hadi bir tane daha ekledik, altı kedi ırkını sizlerle paylaştım. Videolarımı beğeniyorsanız videoya like atmayı, kanala abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Herhangi bir sorunuz varsa yorum kısmından veya açıklamadaki Telegram linkinden ulaşıp sorabilirsiniz. Bu videoluk bizden bu kadar. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.